Sağlığım İçin Her Şey'in bu bölümünde çocuk sahibi olmak isteyen çiftleri ve özellikle de erkekleri ilgilendiren bir konuyu ele alacağız. Erkeklerde üreme sağlığı ve erkek kısırlığı ve tedavisi. Bu konuda bize İstanbul Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nden üroloji uzmanı operatör doktor Osman Ceylan bilgi verecek. Sevgili izleyiciler, sizlerin de soruları varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Evet, e, önce e, konumuz erkek kısırlığı ama ben öncelikle sperm sayısından sohbetimize başlamak istiyorum. Sağlıklı bir erkekte ideal sperm sayısı ne olmalıdır? Sadece spermin sayıca yeterli olması bir erkeğin çocuk sahibi olmasına yeter mi? Spermin e, hareketliliği gibi başka faktörler de etkili midir üreme sağlığında?
Tabii ki e, biz ortalama Dünya Sağlık Örgütü'ne göre e, bir erkeğin e, spontan baba olabilmesi için en aşağı otuz dokuz milyon civarında e, sperm olması gerekiyor. Tabii bu spermlerin motilitesi, yani hareketi önemli, şekli önemli ve içindeki maddeler önemli. Ortalama bir mililitrede yirmi yirmi beş milyon sperm olursa ve e, normal sperm hacmi bir buçuk mililitre olarak kabul ettiğimizde otuz dokuz kırk milyon ya da otuz beş kırk milyon sperm e, bir kişinin e, normal yollardan baba olması için yeterli. Tabii ama bunun için de tabii hareketi e, iyi olması gerekiyor. Bu da en aşağı e, A ve B grubu hareketli spermler dediğimiz, yani yaklaşık yüzde elli olması lazım. Ama bu spermlerin hepsi e, hareketsizse ve çok fazla sperm varsa yine baba olma şansı sıfırlara yaklaşıyor.
Yani sadece anladığım kadarıyla sperm sayısı yetmiyor.
Gitmiyor, evet.
Spermin hareketliliği de çok önemli bir kriter.
Önemli. Ve şekilde çok önemli. Bazı spermlerin de mesela baş, boyun, kuyruk anomalileri olabiliyor. İşte bunların içinde e, droplet dediğimiz e, boyunlarında halkalar olabiliyor. Arkasından başın içerisinde akrozomu eksik olabiliyor ya da vakuol sayısı üç dört ya da daha fazla olabiliyor. Şekiller, yani normal sperm başı biraz daha ovoid dediğimiz yere biraz sivricedir ama e, çok yuvarlak başlı bir sperm de yumurtanın içine giremez zaten, şekil olarak giremiyor ve bunlar zaten e, bizim karşımıza infertil olarak geliyorlar.
Peki erkeklerde hemen şunu sorayım.
Daha önceki sohbetlerimizden biliyorum, erkeklerde kısırlık vakaları artıyor giderek Türkiye'de ve dünyada. Erkeklerde e, spermin sağlıklı olmasını şekil ve hareketlilik açısından ve sayı açısından etkileyen ne gibi faktörler var? E, Bunları biraz e, kısaca sıralayabilir misiniz?
Çevre faktörleri olarak şey yapacak olursak, söyleyecek olursak ısı. Çok fazla ısının e, mutlaka spermlerin hareketine e, şeysi var. Azalmasına etkisi var. Mesela normalde e, testislerdeki sıcaklık e, vücut sıcaklığından bir iki derece daha azdır yani. Bu şey vücutun kendine göre şeysi, e, organizasyonu diyelim. Daha düşük ısıda spermler daha rahat hareket ediyor. Çok yüksek ısıda spermler dejenere olabiliyorlar. Arkasından bazı toksik maddeler mesela kadmiyum var ya da ağır metaller var. Ağır metallerin e, özellikle varikoselde testislerde birikip e, burada spermiyogenezi bozduğu, spermlerin hareketini bozduğu ya da üretiminde e, sekteye uğrattığı e, ileri, ileri sürülmekte. Bunun dışında fazla obezite, yani çok fazla kilolu olursanız ne oluyor? Yani bunun en fizyolojik olarak testosteron hormonu yağlı dokuda östrojen hormonuna daha rahat döndüğü için e, testislerdeki ya da vücuttaki testosteron hormonunda bir azalma oluyor. Eğer testislerde testosteron hormonu çok fazla değilse, yani normal değilse spermiyogenez azalmaya başlıyor.
Peki kabakulak gibi geçirilen bazı hastalıklar e, önemli mi e, bu konuda?
Kabakulak, kabakulak özellikle bizim ergenlikten sonra geçirilen kabakulak önemli ve ergenlikten sonra geçirilip aynı zamanda orşit olması gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Yani testislerinin e, immünolojik, yani kabakulağa bağlı orşit geçirirse yüzde otuz otuz beş oranında yaklaşık e, tek taraflı olanlarda, ama iki taraflı olursa e, yüzde yüze yakın e, bir oranda spermiyogenezi bozup hatta sıfırlayabiliyor yani.
Peki sigara ve alkol kullanımı ile ilgili de şunu sormak istiyorum. Bir e, çok e, ağır içiciler var. Yani e, işte günde bir paket, iki paket sigara içenler, her akşam e, alkol tüketenler, bir de bunları daha seyrek yapanlar. Bu bile fark ediyor mu erkeklerin sperm kalitesini etkiliyor mu? Yoksa tamamen başlı başına e, çok az da olsa alkol ve sigara almak da başlı başına bir risk faktörü mü?
Ya bu tam şey, yani o tartışmalı bir konu ama çok alkol alırsanız bildiğiniz gibi karaciğeri fazla yoruyorsunuz. Karaciğeri fazla yorduğunuz anda yine oradaki e, işte testosteron, östrojen metabolizması bozuluyor. Tamam mı? Yani fazla miktarda şey yapıyor. E, E iki yani östrojen hormonu kanda birikmeye başlıyor. Bu bir dezavantaj. Ama e, Eğer çok sigara içerseniz sigaranın içindeki olan toksik maddelere bağlı olarak da spermogenez bozuluyor. Yani benim tavsiyem, yani şahsi görüşüm bu. Eğer infertil bir çift gelmişse, sigara içiyorsa kesin sigarayı bıraksınlar.
Peki bir de azospermi var. Yani azospermi, tıbbi adıyla azospermi, toplumun anlayacağı e, tabirle herhalde erkekte hiç spermin bulunmaması. Şimdi e, kısa süre öncesine kadar hiçbir umut yoktu bu tür e, erkekler için. Ama günümüzde azospermi vakalarında herhalde bazı grup hastaları baba yapabilen, çocuk sahibi yapabilen yöntemler mevcut değil mi?
Evet. Şimdi azospermi hiç sperm, yani verilen örnekte hücre olmaması, yani çocuk yapacak sperm hücresi olmaması.
Hı hı.
Ama bazı hastalıklar var mesela tıkanıklıklar var ya da doğuştan gelen bazı hastalıklar, yani sperm kanallarının olmaması, mesela bir kistik fibrozis ya da duktus deferenslerin olmaması ya da geçirilen bir enfeksiyona bağlı olarak sperm kanallarının e, tıkanmasına bağlı olarak da e, spermler dışarı gelemeyebiliyor. Ama bazı hastalıklar var ki mesela e, bir inmemiş testis cerrahisi geçirmiş çok küçük yaşta ama e, testis cerrahisi geçirmesine rağmen çok küçük odaklar kalıyor testisin içerisinde ve bunlar e, sperm ürettiği halde dışarıya sperm çıkmayabiliyor. E, biz mikrotese dediğimiz bir yöntem var biliyorsun. Mikroskop kullanıyoruz.
Evet.
Mikroskopta bu dokuları büyüterekten oradan daha e, bizim için gerekli olan dokuları alaraktan e, yani hiç umutsuz kişilere e, umut verebiliyoruz. Yani sperm elde edip ondan sonra da e, bebek sahibi olabiliyorlar.
Peki şimdi buraya geldiğinde e, erkek sperm örneği verirken özellikle tüp bebek uygulaması öncesinde ya da aşılama öncesinde nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Erkeğin nelere dikkat etmesi gerekiyor?
Şimdi bir e, sperm verirken bir cinsel perhiz süresinin, yani abstinans süresinin olması gerekiyor. Yani e, normal alışkanlıkları nasılsa hastanın normal fizyolojik olarak üç beş günlük bir cinsel perhizle gelirse e, o günler içerisinde sperm verirse bizim için makbuldür. E, daha önce verdiği sperm şeysi, yani süresi üç günse bize geldiği zaman da üç gün olmasını özellikle istiyoruz ki iki spermiyogramı karşılaştırabilelim. Artı sperm odasına aldığımız anda hastaya biz düzgün bir şekilde nasıl sperm vermesi gerektiğini teknik olarak da söylüyoruz. Yani ne kullanıp ne kullanmaması gerektiğini e, mutlaka belirtmemiz gerekiyor. Çünkü kullandığı herhangi bir e, kayganlı lubrikan maddeler sperm vermesine rağmen spermlerin ölü olmasına sebep olabilir. O da bizi yanıltır yani. Yani hastanın normalde örneğinde e, ölü sperm sayısı çok az olmasına rağmen ama kullandığı bir madde yüzünden bütün spermler ölmüş olur ve bizi yanlış yola, hatta hastayı da yanlış yola sevk etmiş olur. Ama biz bunu yani böyle bir durumda mutlaka çek ediyoruz yani bir iki üç hafta sonra mutlaka tekrar ediyoruz ki bir laboratuvar hatamız var mı, bizim hatamız var mı ya da hastanın örnek vermede bir hatası var mı, bunu düzeltmeye çalışıyoruz.
Sperm çip diye bir e, yöntem var. Nedir sperm çip?
Sperm çip e, bir arada çok yaygın kullandık, sonra biraz azalttık. Şimdi spermler yüzdürme, daha doğrusu yarıştırıyoruz spermleri.
Hı.
Yani spermler yıkanıyor, e, laboratuvarda işte belli bir miktarı alınıp e, kanallar var, kanalın başına konuyor ve spermler o kanalın içerisinden e, en hızlı bir şekilde e, uca doğru gidenler e, bizim için daha makbul olduğunu kabul ediyoruz. Yani iyi hareket edebiliyorlar. Yani bunlar yarışabiliyor diyoruz yani. Düşünün şeyler gibi, e, yarış hayvanları gibi.
Evet.
Bunları alarak da e, onları kullanıyoruz. Ama her zaman şey değil. E, en önde olanları e, alıp e, yumurtayla onları birleştiriyor laboratuvar.
Yarışta en önde olan. Peki e, şimdi tabii ki tıp teknolojisi hızla ilerliyor, gelişmeler oluyor. Günümüzde erkek kısırlığının tedavisinde geçmişe kıyasla ne gibi ilerlemeler oldu? Bu yeniliklerden bahseder misiniz bize?
Ya son zamanlarda en büyük bizim şeyimiz erkek kısırlığında e, mikrotese. Onun dışında e, bazı arkadaşlarımız ya da bir yerlerde, yani dünyanın değişik yerlerinde e, elongate spermatid enjeksiyonu falan yapıyorlar ama elongate yani tam olgunlaşmamış e, spermatozolar, yani biraz daha büyük başlı, geniş e, ama sonuçlar çok şey değil.
Nedir bu? Sperm dokusundan mı alıyorlar bunu?
Sperm dokusu, direkt sperm alıyorsun ama tam olmamış, yani tam kuyruklu boynu olan, kuyruğu olan, kafası olan e, normal bildiğimiz şekilde olan bir sperm değil ama kuyruksuz elongate dedim, biraz daha yuvarlak, biraz daha büyük sperm, yani şey öncesi, spermin tam olgunlaşmadan önceki safhasında, fakat şey e, yani çok yüz güldürücü sonuçlar yok yani şey olarak.
Evet. Evet. Bu en son dünyada yeni uygulanmaya başlayan yöntemlerden biri.
Evet yani evet başlanan bir yöntem, evet.
Peki bir de tabii sperm dondurmayı konuşmam e, gerekiyor, sormam gerekiyor sizinle. Sperm dondurma yöntemi nedir? Özellikle hangi erkeklere sperm dondurma yöntemi öneriliyor?
Sperm dondurma, yani şu andaki mevcut spermleri alıp işte normal şeyde laboratuvarda eksi yüz doksan iki yüz doksan altı derece arasında azotta donduruyoruz. Teknik olarak böyle. Bunları ne zaman istiyoruz? Biz hasta onkolojik bir tedavi girecekse, mesela bizim kendi açımızdan, ürolojik açısından e, testis tümörleri vardır. Testis tümörleri gençlerde gözükür. Bazen hasta ev, evli olmayabilir, bekar olabilir. Elinde tek testisi olabilir ama o testiste tümör vardır. Onu almanız gerekiyorsa mutlaka e, o hastadan sperm dondurmak lazım. Ya da ergenlik dönemini geçmişse bazı onkoloji, yani kemoterapi görecekse, radyoterapi görecekse mutlaka e, sperm alıp dondurmakta yarar var. Değilse e, hiçbir şey kalmayabiliyor elimizde.
Dondurulan spermler yine e, bize de program sırasında soru geliyor bu, bu şekilde. Ne kadar süreyle saklanabiliyor dondurulmuş spermler?
Azot tankınız boşalmadıysa istediğiniz kadar saklayabilirsiniz. Yani teknik olarak bir sakıncası yoksa, yani normal yasa olarak beş yıl. beş yıl sonra hastanın tekrar dilekçe yazması lazım. Ee, yani gerekli ilgili yerlerden e, izin alaraktan daha onu uzatabilirsiniz. Ama istediğiniz kadar saklayabilirsiniz.
Peki gelen e, sperm e, donduran erkeklere bununla ilgili bir belge mi veriyorsunuz? Bir sperm dondurma kartı mı veriyorsunuz?
Yani mutlaka şu, şu şeyde, şu kadar e, tankta, şu bölgesinde sizin sperminiz vardır diye veriyorsunuz ama e, genelde sperm sayısı bazen çok kötü olabilir. Yani e, milyonlarca değil de işte yani sınırlı sayıda sperm olabilir. Böyle böyle sperminiz vardır diye biz hastaya mutlaka belge veriyoruz ki hastanın elinde olsun ya da dondurduk diyoruz.
Peki e, şunu soracağım. Şimdi tabii Türkiye'ye e, tüp bebek tedavisi için yurt dışından pek çok hasta geliyor, çift geliyor. E şimdi hep tüp bebek deyince hep genelde işte kadınlar e, akla geliyor çocuğu doğurdukları için. Erkek kısırlığı nedeniyle yurt dışından gelen vakaları içinde gelen hastaların e, sayısı e, nedir?
Yaklaşık yani yüzde kırk yüzde elli oranında, yani, yani dünya genelindeki oranla çok değişmiyor.
Oran, oransal olarak.
Gelen hastaların büyük bir çoğunluğu da yani ya azospermi olarak geliyorlar. Yani Orta Doğu'dan gelenlerde ben yani ya çok hasta geldiği için öyle söyleyebilirim. E, sayı çok az, fazla gerçekten. Genelde şey e, azospermi ile geliyorlar yani.
Peki en çok hangi ülkelerden tüp bebek tedavisi için Türkiye'ye hastalar geliyor?
Türkiye Cumhuriyetler e, artı şey e, Arapça konuşan e, Orta Doğu bölgesinden gelen birçok hastamız var.
Hı hı.
Avrupa'dan da gelen var ama e, yani daha sık değil yani. E, yani genelde Türkçe konuşup e, bizden Türkçe olarak yardım isteyen ama Arapça konuşan ülkelerden de gelen sayısı bir hayli fazla yani.
Balkanlardan gelen var mı?
Çok az.
Çok az değil mi?
Çok az, çok az geliyor. Yani Bulgaristan'dan gelebiliyor ya da işte Kosova'dan gelebiliyor. E, genelde bunlar yani. Mesela Yunanistan'dan ben gelen hasta çok hatırlamıyorum ama Balkan coğrafyasından gelenler var.
Aslında tabii e, hani Türklerin de yaşadığı bir bölüm olduğu için, hani Almanya'dan geldiği için oradan da gelmesi e, aslında muhtemeldir diye sordum.
Yaşadı, evet.
Operatör Doktor Osman Ceylan, çok teşekkür ederim. Sağlığım için her şeyde erkek kısırlığı ve erkek kısırlığındaki gelişmeler konusunda hem bilgi verdiniz hem de e, çocuk sahibi olmak isteyen erkeklere de önerilerde bulundunuz. Sağ olun.
Teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, sorularınız için iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.